Bonjour. A1 A2 seviyesindeki bütün gramer konularını kapsayan Gramer Progresif kitabını çözdüğüm bu seriye yine kitapta yer alan konu tekrarı yaptırmayı hedefleyen alıştırmalarla devam ediyorum. 8 video sürecek bu serideki amacımız öğrendiğimiz konuları kısa alıştırmalarla hatırlamak. Halihazırda her bir ünite için epey detaylı videolar olduğundan dolayı bu konu tekrarı videolarında sadece soru çözümüne odaklanacağım. Konu eksiği olanlara öncelikle ilgili videoları izlemelerini öneririm. Kitabın linkine ise aşağıdan ulaşabilirsiniz. Yapacağımız ilk konu tekrarı ünite 1 ve 9 arasını kapsıyor. Bu video kapsamında être, sıfatlar, birinci grup fiiller, dönüşlü fiiller ve olumsuz cümleleri birlikte hatırlayacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden 28. sayfaya geçelim ve egzersizlerimizi birlikte çözelim. Exercice 1. Verbe être et verbe en ER complété selon le modèle. Aşağıda bize verilen boşlukları être, olmak fiilimiz ve bizimle paylaşılan sonu ER ile biten birinci grup fiillerimizle tamamlayacağız. Öncelikle birlikte être fiilinin çekimini hatırlayalım. Je suis, tu es, il, elle, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Peki birinci grup fiillerde ne yapardık? Birinci grup fiillerimiz sonu ER ile biten fiillerdi. ER harflerini atıp aşağıda kırmızıyla belirttiğim harfleri eklediğimizde fiilimizin çekimini elde ediyorduk. Örneğin birlikte regarder fiiline bakalım. Ne yapıyorum? ER harfini attım ve ilgili harflerimi sırasıyla ekliyorum. Elde ettiğim fiil çekimi je regarde, tu regardes, il regarde, nous regardons, vous regardez, ils regardent. İlk örneğimize birlikte bakalım. Ne demiş? Je suis au bureau. Ben bürodayım. Bulunma halini belirtmek için être fiili kullandı. Je suis au bureau. Ben bürodayım. Devam etti. Je travaille. Ben çalışıyorum dedi. Ne yaptı? Travailler fiilinin sonundaki ER harfini atıp onun yerine bir E ekledi. 2 ile devam ediyorum. Sen salondasın diyeceğiz. Être fiilimizin tu için çekimi est. Tu es dans le salon. La télé olarak devam etmiş. Sen televizyon izliyorsun diyeceğiz. O zaman ne diyorum? Tu regardes. ER harfini attım. Onun yerine bir ES ekledim. Tu regardes la télé. 3 ile devam ediyorum. On dans un café.
On hatırlayacağınız gibi biz anlamına gelecek şekilde kullandığımız bir zamirdi. Buna karşın üçüncü tekil şahıs yani il, ele göre çekimlenirdi. Dolayısıyla ne diyorum? Biz kafedeyiz diyebilmek için on est. On est dans un café. Biz kafedeyiz. Flipper bir oyun. O zaman jouer fiilini kullanıyorum. On, ö'yi attım. Onun yerine bir ö ekledim. On joue. On joue au flipper. 4. Nous au restaurant. Biz restorandayız diyeceğiz. Ne diyoruz? Nous sommes. Nous sommes au restaurant. Biz restorandayız. Cümlemiz une pizza ile devam etmiş. Bir pizza yiyoruz diyeceğiz. Nous manger fiilinin sonundaki ö'yü attım. Onun yerine bir O, N, S ekledim. Nous mangeons une pizza. Ama burada hatırlamamız gereken bir nokta var. Eğer ben fiil çekimini bu şekilde bırakırsam ben bunu mangon olarak okurum. Bunun mangeons olarak okunması için G harfini J diye okutacak bir Ö harfi eklemem gerekiyordu. Bu sonu J, Ö, R, Türkçesiyle G, E, R harfleriyle biten bütün fiiller için geçerliydi. Fonetik sebeplerden dolayı nous'da ekstradan bir Ö harfi ekledik. Nous mangeons une pizza. 5'le devam ediyorum. Vous à Paris. Siz Paris'tesiniz. Vous'ya göre être fiilini çekimleyeceğiz. Ne diyoruz? Vous êtes. Vous êtes à Paris. Siz Paris'tesiniz. Cümlemiz Le Louvre kelimeleriyle devam etmiş. Siz Louvre'u ziyaret ediyorsunuz diyeceğiz. Visiter fiilini kullanacağız. O zaman ne diyorum? Vous visitez. Ö'er harflerini attım ve bir özet ekledim. Vous visitez le Louvre. Son örneğimiz ils dans une école. Onlar okulda diyeceğiz. İle göre être fiilimizin çekimi sont. Ils sont dans une école. Onlar Fransızca çalışıyorlar, öğreniyorlar bağlamında da étudier fiilini kullanmamız lazım. O zaman yazalım. Il étudie, bir önt ekledim ancak bunu okumadım. Ils étudient le français. Ils étudient le français. 2 ile devam ediyorum. Verbe en ER, faites des phrases selon le modèle. Yine birinci grup fiillerimiz var burada ve aşağıda bize verilen kelimelerle cümleler oluşturacağız. Kelimelerimiz 4 bölüme ayrılmış. Neler görüyoruz? Nom, isim, domicile, evinin bulunduğu şehir, profession, meslek, lieu de travail, iş yeri. İlk örneğimize bakalım. Je m'appelle Charlotte. İsmimizi ifade ederken s'appeler fiilini kullanırız. Bunun je'ye göre çekimi je m'appelle idi. Je m'appelle Charlotte. Benim adım Charlotte. J'habite. Ben yaşıyorum. À Dijon, Dijon'da. Je suis infirmière. Ben hasta bakıcıyım. Je travaille dans un hôpital. Ben bir hastanede çalışıyorum. 2 ile devam ediyorum. Şimdi Peter için cümleler kuracağız. Onun adı Peter diyeceğiz. S'appeler fiilini kullanıyorum. İle göre çekimi il s'appelle. İkinci bir L harfi eklemeyi burada unutmuyoruz. Il s'appelle Peter. O yaşıyor Londra'da diyeceğiz. Habiter fiilini kullanıyorum. Il habite. Il habite. O yaşıyor. À Londres. Il habite à Londres. Şehirlerle birlikte A accent grave kullanırdık. Londra'da demek için à Londres dedik. Il habite à Londres. Devam ediyorum. O öğretmen diyeceğiz. Profesör hatırlayacağınız gibi öğretmen anlamına geliyor Fransızca'da. Onun için être fiilini kullanıyorum ve diyorum ki il est professeur. Il est professeur. Ve son olarak o bir dil okulunda çalışıyor diyeceğim. Travailler fiilini kullanacağım. Il travaille. İle göre bu fiili çekimlediğimiz zaman elde ettiğimiz form bu. Il travaille dans une école de langue. Il travaille dans une école de langue. Bir sonraki örnekle devam ediyorum. Bu sefer benzer cümleleri Françoise için kuracağız. Elle ile başlamış bir kadından bahsediyoruz. Ne diyorum? Elle s'appelle. Elle s'appelle Françoise. O Brüksel'de yaşıyor diyeceğiz. Il ve elle'in çekimi birebir aynı olduğu için ne diyorum? Elle habite. Elle habite à Bruxelles. O garson diyeceğiz. Hatırlayacağınız gibi serveur erkekler için kullandığımız kelime, serveuse ise kadınlar için kullandığımız garson anlamına gelen kelime. Mesleklerimiz de feminen maskülene göre değişiyordu. Burada zaten bizim de feminen formu paylaşılmış. Dolayısıyla ne diyorum? Elle est serveuse.
Elle est serveuse. Ve son olarak ne diyeceğim? O bir restoranda çalışıyor. Elle travaille. Elle travaille dans un restaurant. Elle travaille dans un restaurant. Ve son örneğimize bakalım. Bu sefer cümlelerimizi Ivan için kuracağız. Senin adın Ivan diyerek başlayacağız. Tu zamirine göre burada kullandığımız fiilleri çekimlememiz gerekiyor. O zaman ne diyorum? Tu t'appelles. Tu t'appelles Ivan. Sen Moskova'da yaşıyorsun diyeceğim. Tu habites, ama ES eklemeyi unutmuyorum tabii. Tu habites à Moscou. Tu habites à Moscou. Vendeur kelimesini görüyoruz. Satıcı demek. Sen satıcısın diyeceğiz. Être fiilini kullanıyorum. Tu es vendeur. Tu es vendeur. Sen satıcısın. Sen büyük bir mağazada çalışıyorsun diyeceğiz. Yine travailler fiilini kullanacağız. Ama tu'ye göre çekimleyip tabii ki de. Tu travailles. ES eklemeyi unutmadım. Tu travailles dans un grand magasin. Tu travailles dans un grand magasin. Magasin, mağaza. Un grand magasin, büyük bir mağaza. Sen büyük bir mağazada çalışıyorsun demiş olduk. 3 ile devam ediyorum. Verbe en ER négation. Complétez avec parler, nager et voler. Burada ise negatif cümleler üzerinden kısa bir alıştırma yapacağız. Bizimle 3 tane birinci grup fiil paylaşılmış. Bunlar parler, konuşmak, nager, yüzmek, voler, uçmak. Örneğimize bakalım. Les hommes parlent, mais ils ne volent pas. Les hommes. Normalde homme erkek demek ama insanlar bağlamında da kullanabiliyoruz. Les hommes parlent. İnsanlar konuşur. Mais, ama ils ne volent pas. Ama onlar uçamaz. Olumsuz cümlede ne yaptık? Fiilimizi ne ve pas arasına koyduk. O zaman devam edelim. Les oiseaux. Kuşlar. Kuşlar uçar diyelim. Les oiseaux volent. Ö'ye attım, ÖNT ekledim. Les oiseaux volent. Mais, ama onlar yüzemez diyelim. Ils, normalde nage deseydik onlar yüzer demiş olurduk. Onlar yüzmez diyeceğimiz için ne yapacağız? Fiilimizi ne ve pas arasına koyacağız. Il ne nage pas.
Ils ne nagent pas. Les oiseaux volent, mais ils ne nagent pas. Kuşlar uçar ama yüzmez. Devam ediyorum. Les poissons. Balıklar. Balıklar yüzer ama uçmaz diyelim. Les poissons nagent. Bir ÖNT ekledik. Les oiseaux nagent, mais ama ils ne volent pas. Les poissons nagent, mais ils ne volent pas. Balıklar yüzer ama onlar uçmazlar. Bir sonraki örneğimiz les canards. Les canards, ördekler. Ördekler yüzer ama konuşmaz diyelim. Les canards nagent. Les canards nagent, mais ils ne parlent pas. Les canards nagent, mais ils ne parlent pas. 4 ile devam ediyorum. Verbe en ER pronominaux complété commenté. Burada dönüşlü fiillerimiz, yani se promener, se lever, se coucher gibi başında se olan fiiller üzerinde biraz çalışacağız. Hemen yukarıda bize verilen kutucuğa bir bakalım. Vous travaillez. Vous travaillez, siz çalışıyorsunuz. 8 heures par jour, günde 8 saat. Moins de 8 heures, 8 saatten az. Plus de 8 heures, 8 saatten fazla. Aşağıda ne demiş bize? Je travaille plus de 8 heures par jour. Ben çalışıyorum günde 8 saatten fazla. İkinci satıra geçiyorum. À midi, öğlen. Vous mangez, siz yiyorsunuz. Un sandwich, sandviç. Une salade, salata. Un plat chaud, sıcak bir yemek. À midi, öğlende ben sıcak bir yemek yiyorum diyelim. Je mange, je mange. Manger fiilini elbette je'ye göre çekimledim. Un plat chaud. Je mange un plat chaud. Devam ediyorum. Le soir, akşamları. Vous dînez. Siz akşam yemeği yiyorsunuz. Vers 19 heures, saat 19'a doğru. Vers 20 heures, saat 20'ye doğru. Vers 21 heures, saat 21'e doğru. O zaman şöyle devam edelim. Le soir, akşamları ben akşam yemeği yiyorum diyeceğim. O zaman ne diyorum? Je dîne. Je dîne. Fiilimin kökünde bulunan ÖR harflerini attım. Onun yerine bir Ö harfi ekledim. Saat 20'ye doğru diyelim. Vers 20 heures.
Le soir, je dîne vers 20 heures. Bir sonraki satıra geçiyorum. Vous vous levez. Burada pronominal, dönüşlü bir fiil görüyoruz. Fiilimiz se lever. Kalkmak demekti. Vous vous levez. Siz kalkıyorsunuz. À 8 heures, saat 8'de. Avant 8 heures, saat 8'den önce. Après 8 heures, saat 8'den sonra. Dolayısıyla burada ben se lever fiilini je'ye göre çekimleyeceğim. Ne demem gerekiyor? Je me lève. E aksan gravı burada unutmuyoruz. Bu konu üzerinde epey durduk. Zaten tekrarını yaptığımız bu üniteleri aşağıya yorum kısmına sabitleyeceğim. Eğer ki eksiğiniz varsa daha detaylı bir bilgi için o videolarda bir göz atabilirsiniz. Se lever fiilinin de çekimini birlikte bir hatırlayalım. Je me lève, tu te lèves, il se lève, nous nous levons, vous vous levez, il se lève. Ben kalkıyorum bağlamında dolayısıyla je me lève dedik. Ben saat 8'den önce kalkıyorum. O zaman ne diyorum? Je me lève avant 8 heures. Je me lève avant 8 heures. Son satıra bakıyoruz. Vous vous couchez. Siz yatıyorsunuz. Fiilimiz se coucher. Yine çekimini birlikte bir hatırlayalım. Je me couche. Tu te couches. Il se couche. Nous nous couchons. Vous vous couchez. Il se couche. Dolayısıyla ben yatıyorum demek için ne diyeceğim? Je me couche. Je me couche. Seçeneklerimizle birlikte bir okuyalım. À minuit, gece yarısı. Avant minuit, gece yarısından önce, 12'den önce. Après minuit, 12'den sonra. 12'de yatıyorum diyelim. Je me couche à minuit. Je me couche à minuit. Yazdığımız cümleleri tekrar okuyorum. Je travaille plus de 8 heures par jour. À midi, je mange un plat chaud. Le soir, je dîne vers 20 heures. Je me lève avant 8 heures. Je me couche à minuit.
Beşinci alıştırmaya birlikte bakalım. Décrivez les habitudes dans votre pays. Ülkenizdeki alışkanlıklardan bahsedin. Bunları betimleyin dedi bize. Aşağıda ne demiş peki? Dans mon pays, benim ülkemde biz öğlen yemeği yeriz. Vers, kaça doğru diyelim? Vers 13 heures. Saat 13'e doğru. Akşam yemeği yeriz. Saat 8'e doğru diyelim. On déjeune vers 20 heures. On déjeune vers 20 heures. Saat 12'de de yatarız diyelim son olarak. On se couche. On se couche à minuit. On se couche à minuit. Böylece ilk tekrar ünitemizin sonuna geldik. 2500 aboneye ulaştıktan sonra B1, B2 videolarına başlayacağım. Bunu da hatırlatmak isterim. Eğer ki çalışmalarıma destek olmak isterseniz de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.